Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün kendimi photoshopluyoruz. Daha fazla videosanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz. Şimdi evet diyorsunuz ki şu an saçın kısa ama buradaki fotoğrafları saçın uzun diyorsunuz. Çünkü fotoğrafları önceden çektim ve şimdi montajlıyorum ve şu tiplemelere bakar mısın abi, tam bir geri zekalıyım. Hey, bunlar da efsane şeyler yapacağım. İlk fotoğraf olarak bundan başlayalım bak, kendim şu anda yapacağım. Hmm, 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 hmm. Tam bir Minecraft çocuğu gibi olmamış mıyım? Bak kafam neredeyse kare ve değişik değişik bakıyorum. Abi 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 buldum buldum. Kendimi örümcek yapacağım. Şu tipe bakar mısın? Efsane örümcek olur bundan. Abi kaşlarımı aldırınca ne kadar tatlı şey oldum ben be. Ama be kaşlarımı aldırtam mı gerçekten? Baksana çok tatlı oldum ha. Yapayım, gerçekten de aldırayım kaşları. Örümcekliğin son adımlarına geliyoruz. Şu şekle bakar mısın? Ama dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Efsane bir şey yapacağım şimdi. İyi izleyin. Şu ağzı sadece şuradan almam lazım. Afrika'nın ormanlarında yaşayan değişik örümcek. Yalnız dikkat edersen de Afrika ormanı. Dört ağızlı, kapkara, sekiz gözlü psikopat örümceğimiz bitti. Hey. Evet, kendimden bir örümcek yarattım. Bence çok hoş oldu. İlk olarak bunu kaydedilip birinciyi tamamladık. Ve ikinciye gelirsek bundan dilimi uzatmayı planlıyorum ama ne kadar iğrenç bir şey. Abi şu tipe bakar mısın? Eee, abi dilim ne kadar şekilsizmiş benim. Şu an kendimden tiksindim. Hmm. Tamam, şimdi bunu böyle yerleştirdim. Şu eli buradan ayıracağım ilk önce. Sonra ileri götüreceğim. Sonra tek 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 dili ileride birleştireceğim. Bu kolay bir şey değil ama yapacağım. Ama şu an bunu yapmaktan vazgeçtim geldi çünkü iğrenç bir şey olacak. Tahmin edebiliyorum. Abi dilimi ilk defa bu kadar fazla dokunuyorum. Yani dokunuyor sayılırım. Şuna bak abi, bu ne? İğrenç. Farklı şeylere benziyor oğlum. Bu ne? Bu dil. Yanlış şeyler değil. Dili de uzunmuş be. Dili de uzunmuş oldu. Abi iğrenç bir şey oldu bu. Düşünsene böyle dilim var. Oğlum ben bu dille neler yaparım. Huu! <laughs> Efsane lan.
Benim adım Elvan Dalton. Gezerim balkon balkon boynuna kobrayı dolarım ama. Abi bitirdim sonunda ve cidden iğrenç bir şey yarattım. Bu nedir? Bu nedir? Kendi dilimi kesip atasım geldi şu an. Kaydet bunu da. Enes'in dili, yılan dilli Enes. Elvan Dalton Enes. Ne bileyim öyle bir şeyler yapacağım. Ee. Ve en şaşkın bakışıma geliyorum. Bu Enes'in şaşkın bakışı. Bunu ben böyle baktığım zaman benim şaşkın baktığımı anlayabilirsiniz böyle. Bakar mısın? Ne kadar şaşkın değil miyim? Dünyaya karşı bir sorun var, bir beklentim var. Ve aklıma geldi ki şöyle bir şey yapacağım. Üç başlı Enes yaratacağım. Bir canavar yapacağım. Şu an e, biri şaşkın, biri kızgın. Bir tanesini şu an düşünmedim. O da değişik bir şey olacak. Hmm. Abi en sevmediğim şey deri birleştirme olayı. Bak birleşmiyorlar, birleşmiyorlar. Şu an bildiğin ameliyat yapıyorum ve bu beni sinirlendiriyor. Yarım saat uğraşmama rağmen şu soktumunun derisi diğer deriyle birleşmiyor. Ne yapayım? Operasyon mu yapayım? Ameliyat için para mı vereyim? Ne yapayım? Photoshop'ta bile yapamıyorum ya. Millet doktorlar nasıl yapıyor hiç anlamıyorum. Helal olsun, tebrik ediyorum. Nerelere girdim bak bir Photoshop'ta. Ve işte ameliyat <laughs> efekti vermek için böyle bir şey aklıma geldi. Ameliyat yapmış gibi aynı. Dikiş izleri var. İki Enes'in kafasını oğlum düşsene, iki tane Enes var bir tane vücutta. Oğlum çok korkunç lan. Biraz da üçüncüyü de ekleyeceğim ama. Ve işte üçüncü de bu. Bu nasıl bir Enes bilmiyorum. Biri şaşkın Enes, biri kızgın Enes. Bu nasıl bir Enes bilmiyorum. Bu oh my shit diyen bir Enes. Oh my shit ne lan? Ya öpücük verecek veya dudağında af çıkmış bir Enes bu. Evet evet evet. Şimdi bunu da buradaki deriyle birleştirmem gerekiyor. Abi keşke doktor olsaydı bunu yapacağıma ya. Normalde yapmak daha kolaydır bunu ya. Bak ya birleşmiyor ya. Çünkü renk farklılığı var. Tabii Photoshop. Tamam, üç tane yan yana kafalı Enes'i koyduk. Şimdi gelen kalan şey bunları bir vücutta birleştirmek. Abi çok korkunç olurdu. Düşünsene benim şurada ve şurada bir tane daha kafam var. Oğlum YouTube'da yüz milyon aboneye ulaşırdık. Yok be, o kadar değil. Belki de olabilir. Evet olabilir.
Ve işte tamamlandı. Süper mega Enes vücudu. Ta tek gereken şey şu boyun kısmındaki deriyi halletmem. Abi deri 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 diye çıldıracağım ya, deri diye. Abi düşünsene gerçek hayatta böyle operasyon yaptıkları üç kafalı şey yapıyorlar. Ben ka- kaydolurdum, efsane olurdu. Ve işte üç tane dünyanın en yakışıklı kafası bir arada. Üçü de aynı kişi. Enes Batur, Enes Batur ve Enes Batur. Sizi tanıştırayım. İşte bu kadardı. Bence çok hoş oldu. Bunu da kaydedelim. üç başlı Enes diye kaydedeceğim. Sanki Yunan mitolojisinde şey yapıyoruz. Canavarız. üç başlı Enes. Ve şimdi sonuncuya geçiyoruz. Bununla çok değişik bir yaratık yapmayı planlıyorum. Yalnız şu gıda bakar mısın? Abi gıdığım var benim, hem de efsane bir gıdığım var. üç katlı gıdık ha. Dünyada hiç olmayan şeyler bana verilmiş. üç katlı gıdık falan. Üf. Madem gıdıktan gideceğiz böyle bir şey yapayım dedim. Bakar mısın? Abi Star Wars'taki şeye benzedim böyle, Jar Jar değil, Jar Jar değil, böyle değişik bir yaratık vardı böyle sümüklü böcek gibi Star Wars'ta. Adını unuttum. Ona benzedim. Allah beni yok etsin. Bu nedir? Bu nedir? Şimdi buradaki burnu alıp estetik ameliyatı yapacağım. Buradaki burnu alıp kendime takacağım ve muhtemelen Voldemort gibi <laughs> gözükeceğim. Ay şuna bakar mısın? Aa, burnumun içinde iyi ki sümük yok. Selam kızlar diyen Enes bakışı bu. Selam bakışı bu. Havalı Enes göz kırpması. Ben bunu genelde kızlara yapıyorum. <laughs> Abi, abi süper durmadı mı kafamın üstünde? Efsane, sanki bir Japon çocuk gözlerini kırpmış böyle. Kafamda süper oldu bu gözler lan. Abi şuna bak, aynı şeye benzedim. Hani YouTube'da bir tane portakal vardı, konuşuyordu böyle, gıcıklık yapıyordu insanlara. Onu sanki benim gelmiş kafama yerleşmiş. Kafama sokayım o zaman. Iı. Şimdi iyice bokunu çıkarıp yanaklarıma da diş eklemeye karar verdim. Bence çok saçma sapan bir şey olacak bu yanaklarıma diş eklersem ama bilmiyorum bilmiyorum. Değişik bir canavar yaratmaya planlıyorum. Olacak mı acaba?
Ve işte iğrenç canavarımız tamamlandı. Bu <laughs> videodan sonra bunun fotoğrafını Başak'a yollayacağım. Diyeceğim ki beni böyle sever misin acaba? Muhtemelen yüzde bir milyon diyecek ki hayır. Size de zaten fotoğrafını koyacağım. Ekranda görüyorsunuzdur. Ve evet, hepsini bitirdiğimize göre şimdi geriye kalan şey hepsini birleştirmek. Ama asıl soru şu: bunları nasıl birleştireceğim? Çünkü hepsi birbirine salak ve geri zekalı oldu. Ve voilà. Oh, çok güzel oldu. Hepsini tamamladık. Birkaç tanesini koyamadım tabii. Bir tanesini koyamadım. Şu dilli olanı koyamadım. İyi ki koyamadım. Ve bitti. Evet, kendimi photoshopladım ismiyle bunu kaydettik. Bence güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi Photoshop videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Siz nereye geldiniz bunu unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Ve bir de söylemem gereken bir şey var. Size çok teşekkür ediyorum. Çünkü geçen ay YouTube'da ilk yüz listesine girdik. Facebook sayfamızdan girip bakabilirsiniz. İlk yüzde seksen altıncı sırada bulunuyoruz yanlış hatırlamıyorsam. otuz iki milyon aylık izlenmeyle ve tahmin ediyorum ki bu geçtiğimiz Mart ayında da gireceğiz. Çünkü bu geçtiğimiz Mart ayında toplamda kırk iki milyon izlendi. kırk iki milyon. Bir ay içinde Türkiye'nin yarısından daha fazlası izledi bizi. Kocaman bir Neden yerlisiyiz. Büyümeye devam ediyoruz. YouTube'da önemli yerlere geldik. Hepsi sizin başarınız. Sizi seviyorum Nedge ailesi. Kendinize çok iyi bakın. İyi, iyi geceler. Yani yedide izlediğinize göre iyi geceler. Değişik bir çıkış düşündüm de olmadı. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler. Like atmayın pezevenkler.
Dislike atan cin çarpsın.
Like atmayan o <laughs> yüzünü sikerim. Adamlar benim yüzümü sikmek istiyor. Yüzümü siktirerek götüm de olabilirdi. Neden? Neden yüzüm? Diyor. Hangi noktasını sikeceksin?
Burun delikleri.
beş tane noktası var. <laughs> Ay ya çıldırtacağım ya.
Kanka şimdi bu bu yorum sana geliyor benim kanalımdan.